Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, bayramın dördüncü günü bir Temmuz iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Evet, bayrama veda ettik, veda ediyoruz. Ama biz sevdiklerimizden veda edemiyoruz. Sevdiklerimizden e, ömrümüzün sonuna kadar vedasız bir şekilde buluşuyoruz elhamdülillah. Evet, e, değerli kardeşim, şu an bizi seyrediyorlar. Çocukluk arkadaşımdır. Beraber de olduğumuz yerde beraber büyüdük. Neredeyiz tabii onu da söyleyeyim bu arada. Kocaeli Başkent ilçesinin Yuvacık semtindeyiz. Fatih Mahallesi'ndeyiz. Evet, çocuk arkadaşım, ismini soy ismini bir kendini tanıtır mısın?
Ee, ismim Ayetullah Recep Hanedar. Ee, Kocaeli Yuvacık e, köyünde oturuyorum. Arkadaşımızın söylediği gibi Fatih Mahallesi Kekik Sokak'ta, sokakta oturuyorum. Benim çok çocukluk arkadaşımdır kendisi. Allah kendisinden razı olsun. İsmimiz de e, Adaşız birlikte.
Abi senden için.
E, anılarımız e, geçmiştir. E, bu anıları anlatmak biraz zordur. Ee, İnşallah Teala e, bu güne kadar olduğu gibi bundan sonra da hayırlı bir ömür nasip eder bize Allahu Teala.
İnşallah. Pekala kardeşim. Günümüz dijital çağındayız biliyorsunuz. Dijital çağ dediğin zaman o telefon ekranında ve bilgisayar ekranında bütün dünyaya ulaşabiliyorsun. Ama doğru bilgi alıyorsun ama yanlış bilgi alıyorsun. Ortak kullanılan bir havuz gibi. Herkes olur olmaz bir şeyler ortama atıyor. Haliyle biz ümmeti Muhammed, biz gençler, bizim gençlerimiz, çocuklarımız ister istemez olumsuz şeylerden e, ne yapıyorlar? E, karşılaşıyorlar. Hayatlarına e, yön verdiğini düşünürken hayatlarına yön vermediğini, Allah'a karşı inancı olsa da kulluktan mahrum kaldığını, hatta ve hatta büyüğüne saygısı, sevgisi ve hürmetinin kalktığını görüyoruz. Şimdi böyle olunca biz yetişkinler olarak o gençlere, yarınlarımıza bırakacağımız eser olan davamız, güzel ahlak, güzel davranışlar e, olması gerekiyor. Dijital ortam aracılığından, Fani Alemde Olunca kanalı aracılığıyla o gençlerimize dokunmak ist- dokunmak istiyoruz. İşte o dokunuşa senin de sebep olmanı istiyorum. Senin de e, bu çorba tuzun olsun istiyorum kardeşim.
Tabii ki, ne demek? Şimdi e, şuurlu bir Müslüman olarak şu e, ifadelerle cümleye başlamak isterim. E, şöyle diyebiliriz. E, Allahu Teala insana bir akıl vermiş. Bu akıl nimetini kullanmasının idaresi, e, iradesini de yine kendisine bırakmıştır. E, bu akılla üretilen bir e, telefondan ve teknolojiden bahsediyoruz. E, bu teknolojinin, bu telefonun bir kanalından kur, e, kir akabiliyor, bir e, kanalından da nur akabiliyor. Ama irade insanda olduğu için e, seçenek, e, seçme yeteneği yine kendisinde. E, nur akan tarafı da seçebilir, e, kir akan tarafı da seçebilir. Onun için e, çocuklarımızı, gençlerimizi ağaç yaşken eğilir kabilinden hareketle e, ailelerimize büyük e, sorumluluk düştüğünü düşünüyorum. O da ailelerimiz, ailelerimiz küçük yaştan çocuklarının eğitimine önem versinler ve e, İleriki yaşlarda zorluk çekecekleri için bu eğitimi e, ağaç yaşken eğilmezse ileride kırılabilir kabilinden e, bu eğitimi küçük yaşta başlamalarını rica ediyorum kendilerinden.
Yani tedbir alalım arkadaşlar.
Tedbir, tabii ki tedbir.
Tedbir alalım değil mi? Evet çocukluk arkadaşım. Seninle çocukluğumuzda çok güzel anılarımız oldu. Hala o anıları dünkü gibi yad ediyoruz. Bu bulunduğumuz ortamda da çok güzel anılarımız geçti. Çocukluğumuzda, gençliğimizde sana seninle güzel vakitler geçirdik. Bu vakit, vakitte bizi yalnız bırakmadın. Allah senden razı olsun. Hakkını helal et kardeşim. Gerçekten biz seni Allah için seviyoruz.
Amin, amin. Helal olsun. Bil mukabele.
Ee, dediğimiz gibi Ümmet-i Muhammed'in bir ferdi olarak Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davasında bir ümmete yakışacak olan e, davranışı sergilemek adına inancımızın vermiş olduğu güç, Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmete yakışacak olan davranış olacağını düşünerek biz de dijital ortamda e, Ümmet-i Muhammed'e faydalı olabilmek için duygularımızı, düşüncelerimizi hatta ve e, almış olduğumuz o tattan bahsetmeye çalışıyoruz ki teşvik ediyoruz aslında.
Allahümme salli. Allahümme salli.
Yani dünya gelip geçici. Biz insanlar taşıdığımız nefis, kulak verirsek nefis hep ben biliyorum, hep ben yapıyorum, benden iyisi yok düşüncesiyle hareket ettiği için bu insana ne yapıyor? Zarar veriyor. Halbuki dünyaya senden önce gelen insanları dinlesen, onların aldığı nasihat almış olsan, bugün senin e, iç dünyandaki huzurun gerçek huzura kavuşur. O gerçek huzurda ihlas ve takvaya bürünür. Ondan sonra sen de aynı şekilde tad almış olduğun duyguları sen de etrafında, çevrendeki yanlış ortamlardaki kardeşlerinin kurtulması için gayret ve çaba gösterirsin. Evet kardeşim, gelip geçici bir hayattayız.
Evet.
Mikrofonu yine sana uzatıyorum kardeşim.
Şimdi şöyle cümlelerle devam edebilirim. Allahu Teala e, insana gidip de aynısı geri gelmeyen bir hazine vermiştir. Bu soruyu birçok kez sorduğumda e, birçok kişi e, istediğim cevabı veremedi bana. Bu hazine nedir? Gidip de aynısı geri gelmeyen hazine. Zaman hazinesi.
Evet.
Onun için bu zaman hazinesini en güzel bir şekilde değerlendirmesi gerekir insanın.
Evet.
İnsanın, özellikle de Müslümanın en güzel bir şekilde değerlendirmesi gerekir. Ee, en güzel bir şekilde değerlendirmesi noktasında adım atamadığında kendi içine bir sıkıntı düşmeyen bir Müslüman e, kendini sorgulaması gerekir. Aynaya bir kere bakması gerekir.
Evet kardeşim.
Ee, eğer ki elinden geleni yapmanın rahatlığını yaşıyorsa bu gerek iş hayatı olur, bu gerek de e, eğitim hayatı olur, e, bu gerek de sosyal bir hayat olabilir. E, o zaman kendi kendine bir e, istişaresini yapması gerekir. E, şahsen bir değerlendirme yapacak olursak e, bütün Müslümanların da bunu yapması gerekir. E, adım attığında e, kendini rahatlatacak adımlar atması için e, Bütün adımları atıp atmadığını kendine bir soracak. E, mesela e, gençliğimizin hayra doğru, e, iyiye doğru e, gidip gitmediği noktası noktasında e, aynaya baktığında ben elimden geleni yaptım mı, yapmadım, yapmadım mı diye bir e, kendini hesaba çekilmeden önce hesaba çekecek. Hesaba çekilmeden önce hesaba çekecek ki e, o gün geldiğinde e, geri dönüşü olmayan o gün geldiğinde e, zararlı zararlı tarafta olmasın.
Amenna.
E, İnşallah Teala e, biz de e, elimizden geleni yapıyoruz ki e, bugün de e, bazı yerlerde konuştuğum zaman, e, konuştuğum gibi e, arkadaşlarımıza belirttiğim gibi ben elimden geleni yapmanın rahatlığını yaşayabileyim diye önce e, bütün e, elimdeki imkanları e, kullanarak e, eşeğimi sağlam, sağlam kazığa bağlamak isterim. Ha, tedbiri, tedbiri almak isterim.
Tedbir değil mi yani?
E, çünkü bana e, birisi gelip de e, eşeğin kaçtığı e, diye bir şikayette bulunduğumda sen o eşeğini bağladın mı diye soracaklar. Yani eşeğimi ilk önce bağlamak isterim sağlam bir şekilde.
Kesinlikle. Yani işte kardeşlerim, hayat böyle. Gelip geçici bir hayattayız. O yüzden bu dünyayı fazla dert edenler toprağın altında pişman olanlardır. O yüzden dert etme. Senin derdin Allah'a karşı nasıl kulluk etmem gerekiyor. Allah-u Teala Hazretleri ezanı Muhammed'e vesile kılarak huzuruna davet ediyor. Neden bu huzura davet edildiği halde o huzuruna çıkmıyorum diye bunu dediği gibi kardeşim bir muhasebe edip yoklamak lazım. Suçu öyle işte annem, babam beni kursa göndermedi, öğretmedi deyip de veya annem, babam namaz kılmıyor deyip de ona buna atmamak lazım. Çünkü sen mükellefsin, bülûğ çağına ermişsin, Allah-u Teala Hazretleri'nin farzlarından ve haramlarından sorumlusun. Recep kardeşim, konunun dışına çıkalım.
Tabii.
Biraz şöyle çocukluğumuza gidelim.
Devam et. Devam et.
Çocukluğumuzda ne vardı Recep'ciğim? Bayramlaşmalar vardı. Şimdi bugün o bayramlaşmaları göremiyoruz. Neden? Çünkü özümüzde kaybetme başladı değil mi kardeşim?
Evet, katılıyorum.
Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu şu an bizi bir araya getirdi Recep kardeşim. Bu güzellik Cenab-ı Allah'tan bize gelen bir ikramdır. Amenna.
Amenna ve saddaka.
Sadak. Ümmeti Muhammed bize emanet. Değil mi? Bizlere emanet.
Çalışan emanet.
Evet, çalışan emanet. O yüzden Ümmeti Muhammed'e hizmet etmek güzeldir, hoştur. Ama Ümmeti Muhammed de bu hizmete ortak olması gerekiyor mu?
Ortak olması gerekir tabii ki herkes.
Elhamdülillah.
Herkes.
Elhamdülillah. <sighs> Muhabbet bitmiyor.
Bitmez tabii ki.
Bitmiyor Recep kardeşim.
Hele hele kalpten kalbe yol alanlar varsa muhabbet bitmesi biraz zordur yani.
Amenna. Recep kardeşim bize vakit ayırın. Allah senden razı olsun.
Ee, ben de bu e, güzel ortamı e, ortama vesile olandan Allah razı olsun diyorum.
Amin. O zaman Recep kardeşim Fani Alemde Olunca kanalını takip etsinler mi?
Ya böyle bir güzel kanalı takip etmemek e, etmemelerini istemek diye bir şey e, söz konusu olabilir mi? Çünkü biraz önce ne dedik? E, bir kanaldan nur akıyor, bir kanaldan nur, e, kir akıyor.
Evet.
Bu kanalın da e, diğer kanallarla karşılaştırıldığında ne aktığı ortada olduğu zaman bu kanala ihtiyacı olup olmadığını aklı olan herkes e, kavrayabilir. Tabii ki takip edecekler.
Eyvallah. Allah razı olsun. E, yüreğine kalbine sağlık. Allah senden razı olsun.
Cümlemize.
Evet, Kocaeli Yuvacık'tan e, tüm kardeşlerime, Fani Alemde Olunca kanal takibine çok değerli kardeşlerime sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Büyüklerimizin ellerini öpüyoruz, küçüklerimizin gözlerini öpüyoruz.
Amin.
Kendinize çok iyi bakın, iyi davranın.
Amin.
Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.
Amin inşallah.
Allah'a emanet olun. Birbirimize dua edelim. Duada cimri olmayalım, olur mu?
Bir mukabele. Bir mukabele.
Hadi selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ve aleykümselam.